Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Prometheus'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen arattığım hayvanı göstereyim. Uçacağız ama çok sallanıyor. Giga yüz kırk beş level Prom. Reset attım ve direkt sağ olsun çıktı arkadaş. Bir miktar üzerindeki potları falan çoğalttım. Yorumlarda Power e, Goril var. Power Giga var. Flame Dodorex var. Onları sıradan söyleyeyim. Çünkü tekrar tekrar yazmak zorunda kalıyor. Görmediğimi düşünüyorlar. Görüyorum da Allah için Fire Dodorex pek kafama yattığını söyleyemeyeceğim ama şaşırtıcı da olabilir. Çünkü arkadaşım power'ı da fena değil. Dragon burada ekstra nerf'lü deniyor ama uçan için lazım abi. Öbür türlü ulaşamıyorsun ki ya. Ama belki Dodorex'e de ulaşırdık. Bir şey diyemeyeceğim. Hı. Ki bir önceki bölümde söylediğim şeyi hemen bir göstereyim. Saddle hoş. Ee, bir tane bulmuşlar bin dört yüzlük. Fark etmemiştim. Tahmin ediyorum şundan bahsediyordu. Çünkü buradaydı mouse. Yanlış görmediysem. Neyse sonuç olarak çıktım girdim. Uh-oh. Çıktım girdim, ben baktım armorlara. Şunlar e, yedi bin sekiz bin civarındaydı. Nerede o? Argentavis saddle'ları o biçimdi. Abi Dragon'a bakacağım o zaman. Birkaç defa girip çıktım da bu arada iki bölüm arasında. Geçmiş olsun. Kafasına göre abi ya. Kafasına göre yani. Bunlar onu hatırlıyorsunuz herhalde. Kafasına göre takılıyor. T R'la alakası yok dediğim gibi. Kafasına göre yani. Abi bugün ya bugün girdiğimde orada belki on tane falan rahat saddle vardı. Ki genelde dediğim gibi Goril'inki, e, Argentavis'inki, Dragon'unki yapıyor bu işi. Daha ötesini pek görmedim. Deva- devamına bir şey diyemeyeceğim. Neyse, iş yapabilecek, parçalanacak şeyleri de böylelikle parçalamış oluyorum. Yani maşallah. Abi sadece <laughs> bir süre artık sallasam bu işi ya. Yani ne oluyor? altı, on bir, yüz yirmi bin falan metal sırf burada var. Değil mi? Hele deri daha da fazla. Bir süre yeterli olur abi. Lootladığım yere atarım. Az çok anlaşılıyor herhalde. Taşı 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 taşı. Damage'ı yüze çıkarttım. E, bire daha doğrusu. Buyurun. Düz vuruşumuz.
Saldırdı. Bize, bize şu an saldırdı o. Farkındasınız değil mi? O bize şu anda saldırdı. Allah manyağı. Allah Allah. Bu arkadaşı vura vura iş yapabilir miyiz ya? Yaparız herhalde ya. Şeyle vurmak biraz zor gibi. Hmm. Pike. Pike'la vurmak biraz problem olacak gibi. Neyse dart atarız ya. Dart çoğaltıyorum ya zaten. Sıkıntı olmaz. Daha basit olur. İtip itip duracak çünkü sinir bozacak biliyorum ben. Arkadaş elektrikli biraz. Alacaksın alacağım ben de elektrik alacağım şimdi merak etme. Tabii saçma sapan bir yere atlamazsa böyle buradan kaçacağım diye. İnşallah yapmaz o eşekliği ya. Kanki be gitme ne olur ne olur ne olur. Geldim vallahi geldim, vurabilirsin. Ya istediğin gibi vur. Canın istediği gibi vur. Çabuk doldur. Adam gidiyor. Saçma sapan bir yere gidecek şimdi. Ve bam. Tamam sıkıntı yok. Potları falan da çoğalttım. Yem... Ulan yemeği yanıma almadım mı? Allah canını almaya. Geliyorum hemen geliyorum. Yemeği de çoğaltmıştık çünkü. Evet olayı fark edenler için kusura bakmayın. Etmeyenler için sıfırda. Yemek sıfırda. İçeride yemek arıyorum. Hayır ya. Onu alırım ben oradan. Tamam çıkarttım çıkarttım. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Vallahi dedim bir an suyun içine gitti. Bitti o iş yani. Onun üzerine soğuk su dedim yani. Hmm. Aklım gitti ya. Giga da çıkmıyor abi. Kaçtır bakıyoruz. Yani işin kötü kısmı Giga yeri tutuyor muyum ben? Al bakın buradaki armorların hepsi de düzelmiş. Çıkıp girsem büyük ihtimalle hepsi adam olacak. Abi şunlar da fazlaydı. Bak bunlar da gitti. Neye göre yapıyorsun acaba? Tamamen random ya. Çıkıyorsun giriyorsun. Tada! Bunu direkt power'a çeviriyorum. Bu şekilde bir esprisi olur tabii ki de. Bunun olayı power'dı. Speed'i mi var? Aa, speed diye bir şey var bir de değil mi? He, doğru söylüyorsun. Şunu niye kapattım ki? Ne alakası var anlamadım. Bir power core daha gitti. Üzerine soğuk su. Arkadaş çıkıyor. Arada hemen teşekkürlerimi edeyim. Kaan Çakır yirmi lira atmış. Reis geçen videoda arkadaşım bahsettiği koyun senin kesemediğin Harpy Watchman olan koyun değil galiba. Çünkü arkadaş Hell Lamb ve Angel Lamb yazmış. İstersen bir daha bir bakalım abi. Lamb. Teşekkürler canım. Sağ ol. Hoş geldin. İşim var bir dakika. Ee, Lamb. Beyle mi maile mi? Nasıl yazılıyordu o? Lamb değil mi böyle?
Hell yazayım. Hell'e de bir şey çıkmadı. Angel yazayım. Angel'da da bir şey çıkmadı. Yanlış bilmiyorsam ben o koyun dönüşüyor zaten. Değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Eyvallah Kaan, sağ olasın. Ee, Etoron yirmi altmış abi üzüm yabağını <laughs> sorma yapıştır on dokuz K yerleri. İşte bazen geliyor bazen. Ee, Yunus Emre yüz elli altmış ya oğlum o koyunu zaten şu an kesemezsin. Ayrıca kesecek seviyede geldiğinde kesip de sakın zınk diye loot'a alma. Crush'ın babasını yersin. P C kolay kolay kendine gelemez. O kadar mı be? Ee, hayırlısı diyelim. Yani nazar değmesin. Crush'ta da kayıda devam edebiliyorum. Yani bir önceki makinamda olmuyordu. O makine küllüm gidiyordu falan da. Bunda sıkıntı olmuyor. seksen K alt. seksen bir bini kaç yapıyorsun? seksen beş mi yapıyorsun? Ee, ilk olarak hemen bir pam koysam yüz K. Tamamız abi, full damage. Full damage. Allah ne verdiyse damage. Gayet mantıklı. Ee, Zafer Gündüz yirmi altmış yol abi, durum eskiye göre çok daha iyi ama hala bazı bug'lar devam ediyor. Pro iki için öyle gözüküyor. Fenrir ve Kamachi Reis şu anki damage ve eğerle yap goril power gir, Allah ne verdiyse bakalım bölümde goril ölsün. Bir şey olmaz demiş. Doğru söylüyorsun. Damage, air onları da okudum ben bu arada. Koru Reis Asura yüzde elli ihtimalle düşürüyor diye düşünebilirsin. Başka yollardan hani şu Fenrir veya Kamachi bosslarından da çıkıyor olabilir. Emin değilim. Başlarda ben de Asura'da kasıyordum. Yalan olmasın. Sırf kor için on kereden fazla reset atmışımdır. İleride boku çıkıyor kor da o yüzden he. <laughs> Hayırlısı diyelim. Ama sonuç olarak Asura olduğunu teyit ettik yani. Asura'mız var mı bizim? Asura. üç tane var. Abi başta çat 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 çıktı. Sonra bir daha hiç çıkmadı. O biraz sıkıntı oldu ya. Şimdi yirmi dört bin arkadaş bin iki yüzde. Tam iki katı. Bir seferde oh. Güzel geldi la. Uey. Oğlum bu çok vuracak. O şu anda bizim Dodorex de fena vurmuyor aslında da. Rage'de göremiyorum bu arada. Rage yok gibi. Hani görünmez bir Rage yoksa bu arkadaş bizi üstünden atmaz. Bu Dragon da burada takılıyor kafana, kafasına göre garibim. Ya hıza verecektim, elim gitmedi. Baktım tam milyona ulaşıyor böyle. Ki Experience de bitti bu arada. Yani teknik olarak milyon vuruyoruz. Ama hızımız bu yani. Neyse oraları ben keserim. Evet. Günün ilk Asura'sı.
Hocam pek şansın yok be. Ve çıktı. Aha da çıktı vallahi. Şans diyorlar bu işe. yüzde elli bilmiyorum oran olarak tahmin herhalde o da. Asura'dan yüzde elli şansla. Bu arada X'ine göre biz on X'iz ya. Onun için on tane çıkıyor. Normalde şansa bir tane çıkıyor standartı. Standart dediğim ki standartı mı? Anladın siz olayı. Ya günün ikinci Asura'sı diyeceğim ama buradan ona vurabilir miyiz? Ya orada ne yapıyorsun abi sen? Gel buradan gel. Şuradan. Buradan. Alo. Ben onu alırım abi buradan. yirmi tane birden çıktı. İçeri girdim abi, yapacak bir şey yok. yirmi tane de bundan çıktı. Nice. Bir tane daha var. Demek ki benim on x muhabbeti ya belki bir, iki, üç, dört hani çıkabiliyor. on x'e de ona göre çıkıyor ya. Öyle bir şey olabilir. Lan bundan da bir kıyak yaparsam var ya, büyük nimet on tane çıktı. Kıyak diyebiliriz o işe. Bu işe kıyak diyebiliriz. Galiba otuz küsur bir şey eksikti bizde ya. Hatırlamıyorum kaç eksikti. Sende mi bende mi o iş? Ee, sende hiçbir şey yok ki. From Cube Station. Hadi bismillah. elli tane bu yiyor. yirmi dört tane. Lan yirmi mi istiyordu? Kaç istiyordu o ya? Şöyle olsun. Burada çıkartacak mı? Aman dışarı ışınlarım ne olacak ya? Aha da Zavazingo bu. Ne oldu lan? Ya sen beni mi takip ediyorsun hala? Allah canını almaya. Evet, küplere bakıyoruz. İlk onu al, ilk bunu al muhabbeti de bayağı... Aa, şunu yapmadım lan. Şunu... yüz tane prom core istiyor zaten ya. Dur bakayım on... Şu arkadaş da görünmüyor. Onlar da artık problem yaşamayız herhalde de. Elemental Shard, Gasoline, Promark Factory. Abi, ha bu. Şu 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 şu. Şu lazım bize. Yani Apex Items dediği tahmin ediyorum o en azından. Oğlum üstüne koyuyor lan. Üstüne koyma. Hmm. Gasoline. Wireless Egg Collector. Hangisini alalım? Şuradan bir bin tane alalım işte ya. Bir, bir şey de yediği yok ya. Anlarız. Ne veriyor ne vermiyor. Nedir ne değildir. Şimdi küplerde Hangisini önerdiler? Nidhogg. Nidhogg öneri de var. Thorn Devil gerek. Ya illa ki ilk başta U T yapacağız herhalde değil mi? Onun kaçarı yok. Behemoth. Nidhogg iki. Şu mu lazım bize? Yok. Kamachi Manticore e, o değil. Şu galiba. Yo. Devil Heart istiyor. Kamachi Manticore. Oğlum. İki tane U T var zaten. Biri bu. Biri bu. Her türlü Thorn Devil istiyor musun sen yani? Bu Thorn Devil artı Kamiyachi istiyor. Yani Thorn Devil Heart her türlü elde etmem gerekiyor. Ama işte bir karışıklık var. Fenrir Kamiyachi istiyor. Thorn Devil istiyor. Kamiyachi istiyor. Her türlü Thorn Devil her türlü istiyor ya. Thorn, Thorn Devil bir tane keseceğiz. Yani. Bunlar da bir sonrakiler herhalde. Of, üç yüz tane. Bir yerden sonra boku çıkıyormuş herhalde. Bunlar hakkında en ufak fikrim yok. Abi Thorn Devil sağlam değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum hatta? Hayır bir de hasar kendimiz diyorduk yanlış hatırlamıyorsam. İlk Dodorex'te deneyelim mi? He? Bugün, bir önceki bölümü öldürmedi Dodorex. Çünkü bir reflekt olayı var yanlış bilmiyorsam. Diğer taraftan bunun altmış K health'i var ama ya. Şu an aldığımız Giga'nın yüz K health'i var. Boru değil, altmış K yüz K. Neyse kalsın lan. Kalsın. Tamam ölmesin ölmesin. Yok yok. Ölmesin. Yazık günah çocuğa. Sen dur. Ama bu Giga tahmin ediyorum yalan olacak. Bu arada bunun tuşlarını denemedim ha ben. Sağ tuş. Dodorex aynı. C, X. Oo, zıplıyor lan. Power jump. Adam zıplıyor. Yalnız şu yaratık ne dedim? Sonradan jeton düştü. İki tane Rex iç içe girmiş. He, en düşük health'li bu. Ya bir milyon vuruyorum. İşte reflektinden tırsıyorum ben ya. Vallahi reflektinden tırsıyorum. Kendi kendime direkt şey yapabilirim. Aha, merhaba kanki. Ne haber lan burada? Oha, iki ısırağı yiyeceğim lan neredeyse herifi. Vallahi iki ısırağa gidiyordu.
Abi bu herife bununla dalmak hiç mantıklı değil ya. Ama yani bunlarla keseceğiz bunu yani. Uuu. Acıdı. Çok vurmuyor. Ben kendimi öldürüyorum abi. Bir tane daha vurayım. Öldürmezsem. Vallahi öldürmedim. <laughs> Ucu ucuna yalnız. Ucu ucuna yalnız. Ucu ucuna. Dodorex'te gelsem ölmüştüm. Ben size söyleyeyim. Dodorex'te gelsem ölmüştüm. seksen K mı ne yedim? bir milyon vuruyorum. O sekiz yüz küsür vuruyor. Yani yüzde seksenini yediğini düşünsen. <sighs> altmış küsür K'da o yerde. Ne oldu lan? Sen ne yapıyorsun ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, bu arkadaştan özel bir şey. Armorlarına bakıyorum da şu anda şeylerin, çıkan itemların. Yok gibi ya. Ya bin üç yüzün üstü. Heh. Tam neyse, önemi yok. Bir tane bize yeterli, bunu da çoğaltırız herhalde. Ref. Reflekt de ağırmış yani harbiden. yüz K vurdum. Yok, yüz K vurmadım ama ya. Herife iki üç tane mi ne vurdum? Niye yüzde seksen olarak düşündüm? Ha, benim vurduğum bir milyon üzerine yüzde sekiz olarak düşünmek lazımdı onu bir kere kafadan. Benim vurduğum rakam üzerinden hesap edersek ki onu öyle vurmadım aslında ona. Gittim hayvanın içine attım kalbi ya. Üf, zaten benim üzerimdeydi kalp. Ee, yoksa adamın sekiz yüz küsur kalbi vardı. İki taneye neredeyse herif silindi be. Evet, kalpte çoğaltmada sıkıntı yok. U T, Thorn Devil. Tam da bu mantıkla hepsi mi Kamiyashi istiyorlar bunların? Yo, istemiyor abi bu işte, buyur. Nidhogg. Bu yapılabilir. Yani illa U T yapmak zorunda değilim. Teknik olarak U T de yapabilirim. Al, yapabildiklerim bunlar işte, buyurun. Yani yorumlarda Nidhogg diyorlardı da. Şeyden sıkıntım var abi. Kalpler problem değil. Ee, Power Core'da problemimiz var. Kalpte bir sorun yok. Ya bu, bu, bu yapılıyordu ama hatırlıyorum. Bu Devil Heart istemiyordu. Şunları yapıyordun. Bunlarla gidip Devil Heart toparlıyordun. Pardon yani şu U T yapıyordun. Bununla birlikte Devil Heart falan yapıyordun. Ondan sonra... Aman. Dur bir dakika ya. Unuttum ya. Okudum ben onu da. Nidhogg, Nidhogg. Önerilen Nidhogg ya. Tamam hadi bismillah. Oradan gidelim. Arkadaşı direkt çıkartıyorum. Şu çantayı da bir...
Et de çürüyor orada. Ayda yılda bir tane. Yok, çok da uzun sürmüyor aslında çürümesi ama tek tek. Neydi bu? Ha, uçan olduğu için. Evet. E peki bu normal Dragon Air'ı falan olacak mı buna? Şununkini bir deneyeyim de ona göre yapayım ya. Belki kendi armor'u da vardır ya. Baya baya Osiris aldık yani. Evet oluyor, tamam, sıkıntı yok. E, tamam, bununla şimdi gideyim bakayım. Bununla rahat ediyoruz. Selamünaleyküm. Bir dakika. Health'in. Oo, oo. üç yüz yedi K. üç yüz elli. E, iyiyiz o zaman abi. kırk yedi K'da vuruyor. Aha gel lan buraya. Experience'ın kralı abi. Kaç level geldi? altmış iki. Hıza falan vermiyorum. Yalnız adamda stamina da yok. İlginç. Yardır bakalım şuradan. Bununla birlikte artık kafa rahat edecek herhalde. Tabii bu arkadaşa hala ne olur ne biter bilmiyorum. bir nokta bir M üç yüz elli iki K. Oğlum gidip tekte kendimi öldürmeyeyim ya. Kaç vuruyorum ben şu anda? iki milyon vuruyorum. Tamam da bir milyonla seksen K reflekt ettiğime göre, eğer öyle çalışıyorsa, iki milyonla da o kadar etmemem lazım herhalde. Bakayım. Reflekt yok. Tamam. Tamam. Eyvallah, sağ olasın kardeşim. Teşekkürler. Neredesin lan, burada bir tane daha vardı. Gel buraya. Yakabiliyor muyum? Yok, yakmıyorum. Tamam. Anladım abi. Saygılar. Ama bunlardan artık diyorum ki yani biraz şey yani. Yok değil mi? Power core hiç yok. <sighs> Boss yazıyorum, ne varsa siliyorum abi. Yeni çıkanlarımız Tony Devil, burada bir tane daha var. Keseriz. Tamamen Osiris. Tamamen Osiris. Ha bu arada normal yakması ne vuruyor? Başka yerde bakalım da. Ho ho! Bu ne oğlum? Oğlum çok vuruyorum. Ona bir vursam demek ki C C de yakıyor. X C T L, aynen o kadar işte. Merhaba, ben geldim. Reflekti de yok. iki K mı vurdun sen? Vallahi güzel seçim oldu. Evet evet. Nidhogg iyidir iyidir. Tada! Haritadaki bütün bossları kestim. İnanır mısınız? Tek bir core bile çıkmadı.
Ah, e, ne olmuş? üç tane U T, bir Druid, üç Ganish, üç Osiris, üç tane Thorn Devil'ı zaten birlikte oraları gösterdim. Hmm. Bir öncekinde hatırlıyorum. Deli gibi boss çıkmıyor muydu bunda ya? Öyle, öyle bir şeyler vardı bunda sanki. Manyak gibi sürekli... Ne oldu lan? Heh. Manyak gibi boss çıkıyordu bunlarda. O işi düzeltmişler. Tebrik ediyorum. Hooray! De yani şu pozisyonda yapılacak çok da bir şey yok ya. Her bölümde bir tane reset yapacağım ya. Sürekli peş peşe reset. Hoş buna gerekiyor işte maalesef. Oynayanlar da onu söylüyor zaten. Biraz reset sever arkadaş bu. Onun dışında yüksek armorlu bir şey var mı? Ona bakalım. Sanmıyorum ama. Ha bir dakika, şeyleri kesiyorum. Onun ekstra bir seti meti bir şey var mı acaba? Thorn Devil'ları kesmeye başladık bugün. Sanmıyorum ya. Aynı muhabbet. Saddle'lara gelecek olursak, özellikle kayıtta da gösteriyorum bunları, bayağı dakika saniyeyi söyleyip oradan caminin oradan sağa gibi böyle tariflerle <laughs> hepsini gösteriyorlar ama yok bak mesela bu, bu giriş çıkışta, hatta çıkıp gireyim bak burada bir tane bile yok. Bak görüyorsunuz değil mi goril armorlarını falan. Çıkıp gireceğim be. Dur burada. Aslan parçası Osiris'im. Öbürlerini de yaparız ya. Kalpten bol bir şey yok yani. Bu zaten cayır cayır kesiyoruz. Geliyorum hemen. Hadi bakalım. Çık gir. Aha bak abi bunun armoru direkt güzel. <laughs> Direkt kendi bak görüyorsunuz bu armor zamanda iyiydi. Sonra kötü. Switch baya baya hani bir sonraki girişinde garanti düşük olacak. Sonra çık gir yaparsam garanti yüksek. İlginç. Çok ilginç bug ama yani değil mi? Baya baya ilginç bir bug. Ama sadece üstündeki armor mu adam oldu? Geri kalanda pek bir numara görmüyorum ben. Ha iki bin var var var. iki binlik var. Bak zaten diyorum ya Goril ve Argentavis'e bakalım. Var mı Argent? Hayret. Argent'larda ben görüyordum onu. Armor'un sağlamlaşmasını. Ya neyse anladınız siz orayı. Tier olmadığı artık bariz belli. Lazım olursa ona göre şey ettiririz. Adam çok iyi yakıyor, çok iyi biçiyor, çok iyi çiziyor. Bununla yapamayacağımız şey yok. Bir sonrakine de diğerlerine bakarız. Benden bugünlük bu kadar. Evet efendim, bölümde o kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.